Oğlum bana bak.
Bak.
Evet. Mişkan bu yıl kaçıncı yıl?
Getir. 2025. yıl. Oluşumun ikinci terzi yılı.
İkinci.
Поздравляю с Новым годом.
Evet. Bu yıl İstanbul'da oğlum. Yeniden İstanbul'da kutlamak. Babaş dayım şu tayda. Babaş, men. Men, sen, evet, atan.
Baba telpege.
Bolup, bu yıl tatilimizi kutluyoruz. Düşümlü yıl olsun oğlum.
Oğlum oğlum. Terzi yılın kutlu olsun. Balım.
Ulalanda, ulalanda izletmek için çekiyorum ben bu videoları.
Bak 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 anne bak.
Bak ne alek balımı çağ ekenin.
Ketterler vaktini görkezeriz. Utanırsın özün sen.
Ova.
Şu köpeş kim ki?
Men
Şu köpeş kim ki? Cora dötme sen.
Yok ben yok. Başka.
Babaş dötme.
Başka.
işte bu yılın en, en köp aýdylan sözü bu oğlum.
Babaş döt.
Neyse sağlıklı yıl olsun. Gel bir öpeyim. Videoyu kapatacağım oğlum.
Paka delen evlata pakasın.
Hani, hani? Ana.